Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında kabine toplantısı başladı. Toplantının ana gündemini asgari ücret zammı oluşturacak. Kabine toplantısına ilişkin ilk görüntüler Cumhurbaşkanlığı resmi internet sitesi ve sosyal medya hesaplardan paylaşıldı. Çekilen kabine toplantısı resminde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun olmaması akıllarda soru işareti bıraktı. Sosyal medyadan yapılan yorumlarda Süleyman Soylu ile Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında bir sorun mu var düşüncelerini akıllara getirdi. Sedat Peker'in paylaşımları sonrası Süleyman Soylu'nun koltuğunun sallandığının bir göstergesi olarak yorumlanırken kabine resminde Soylu'nun olmaması bu ihtimali kuvvetlendirdi. Soylu'nun bugün mecliste İçişleri Bakanlığı 2022 yılı bütçe görüşmelerinde muhalefet parti temsilcileriyle yaşadığı sözlü münakaşası güne damgasını vururken CHP'li Engin Özkoç'un sözleri Süleyman Soylu'yu meclis salonunu terk etmesine neden olmuştu. Ayrıca kabine toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan, %50+1 sistem tartışmaları üzerinden gerçekleşen zirve hakkında kabine üyelerini bilgilendirmesi bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrası yapacağı açıklamalar kamuoyu tarafından merakla bekleniyor.